Aferin kız. Eline aldığın aleti hemen öğrenip öttürüyorsun ha. Demek beynin bir bölümü atıl kalınca öteki bölgeleri gelişiyor.
Şimdi baba tarafından roman olduğum için övmek gibi olmazsan bu genetiksel bir yetenek biliyor musun?
Çok güzel ama bu da bir kafa biliyor musun? Koy anam şunu kenara dangıdı dangıdı. Sabah sabah beyin kıvrımlarmış işte ödem yaptı ya.
Ya Zerrin, stres atma amaçlı çalıyorum anam ya. Dün Selahattin'e benim bu arabesk fantazi albüm çıkarma projemi açacaktım ya.
Nasıl karşıladı?
Küfür ve hakaretle karşıladı anam ya. Musike karşı değil ama bu albüm tanıtım planlarının 18 yaş üstü cıplaklık içermesine kuruldu sanırsam.
Söyleyeydin plakçıya soyunmam abi diyeydin. Ama çıplaklık mı musiki mi diyeydin.
İşte plakçı. Amaç tabii ki de cıplaklık. Albüm işin kenar süsü. Sen kendini Ümmü Gülsüm mü sandın kenarın süsü diye cevap verince.
Gerçekçi konuşmuş.
He, ben de o yanını seviyorum ama. Sonra da... Kız inanmıyorum. Fazıl Say'dan mesaj geldi ya.
Ev sahibi.
Yok kız, piyano üstadı olan.
Bildiğimiz Fazıl Say.
He? Bak, öz hakiki Fazıl Say. Bu geçenlerde arabeskçileri bir atarlandı ya. Ben de dün Selahattin'in gazıyla bir tweet atmışım buna giderli. Dedim ben Mozart çalabilirim. Peki sen arabesk okuyabilir misin gülüm diye.
Allah seni kahretmesin Tülay. Anam senin o piyanonun tuşlarını sayacak kadar toplaman çıkarman yok. Nerenle Mozart çalacağım Moronovski? Rezil oldu koskoca sanatkara. Ben olaydım yaptırmazdım. Ah başınızda bir büyük olaydı.
Vardı anam, bir büyük içtik sonra tweet attı.
Puh senin suratına. Ne diyor adam?
Hodri meydan. Ne zaman yapalım düelloyu demiş. Allah ne zaman diyeyim?
Şeyde Londra Filarmonigiller haftaya yatılı gelecek. Sen de gel. Akşam benim evde hepimiz yere bağdaş kurup çalar söyleriz de.
Bende piyano yok ki. Nerede yapacağız?
Kız özür dile hadsiz. Yanlış numara de bir şey de kaç. Ya adam dünya çapında bir kişi. Sen vallahi kendini açtın Tülay. Mahalleye değil artık bizi dünyaya rezil ediyorsun ya.
Geçen terapide korkularımla yüzleştim. Hani diyorum yıllardır mimar adamım, neden her şantiyeye girdiğimde böyle bir titreme geliyor? Hop kamyon fobisi çıktı. Çocukken manyak Nur Hayat, sen kaldır benim babamın aldığı oyuncak kamyonu benim kafaya göm, benim kafa yarıl üç dikiş. Oradanmış. Hep senin ilmin sayesinde ortaya çıkıyor bütün bunlar.
Ay kız neler diyorsun bana Bünyamin?
Evlen benimle Zerrin. Seni alırım, hanları, hamamları, bütün evleri üzerine yaparım. Rakı hayratı yapıp senin ismini veririm. Bütün gün deniz manzaralı rezidanslarda yayarız popomuzu. Her yerimiz kaşıntı olana kadar havyar yeriz, ıstakoz yeriz. <laughs> Yazları Bodrum işlerinde takılırız. Pırlantalı mayakinler giyersin. Alırsın kucağına süs köpeğini. Sosyetenin değil, halkın ikoncanı olursun. Zaten ikoncan sanat için değil, halk içindir.
<laughs>
Türkbükü'nde 50 liralık lahmacunlar ısmarlayıp kilo almamak için ördekleri atarız. Sana cip alırım. İçini yer, tavan, duvar, komple kristal taş döşetirim. Binenin yansımadan mütevellit gözü kör olur. Her akşam eller havaya gideriz. Kolundaki mücevherin ağırlığından kolların havaya kalkmaz. Tempo tutamazsın. Yaşatırım seni Zerrin. Eteğinin belini kıvıran Zerrin. Eteğinin beline kurban. Evlen benimle.
Evet, evet, evet.
O zaman yarın saat 7'de terapiye gelirim. Hop çıktım ben.
Bünyamin, bence tıp sektörüne yeterince hizmet ettik. Diyorum ki artık...
Pardon. Alo. Evet. Ne? Ay Allah'ım şu an nasıl bir kırık çıkık bir şey yok değil mi? Ne zaman oldu olay? Ay vallahi billahi ben hissettim bir şey olduğunu biliyor musun? İçim mi hopladı? Bak bir şey yok değil mi sapasağlam? Bak bir şey varsa bana telefonda söylemiyorsanız. Tamam. Çok korktu mu? Hey Allah'ım. Tamam hemen geliyorum.
Ne oldu anam? Trafik kazası mı, Nurhayat falan mı, anan mı, baban mı?
Yok yok ay. Benim tekne ya. Bir dalga çıkmış. Of dalga çıkmadı sanki aklım çıktı.
Ne olmuş?
Hiç ya tonoza daha sıkı bağlamışlar o kadar. Ona haber veriyor kaptan. Benim hemen yat kulübe gitmem lazım. İyi olduğunu gözlerimle görmeden rahat edemem.
Çok büyük geçmiş olsun. Bünyamin yarın akşam seni home ofisime bekliyorum. Koyarız iki kadeh kafa nereye biz oraya.
Kafa derken terapi çerçevesinde mi oluyor bütün bunlar yine?
Çerçeveyi boş ver gülüm. İçindeki resme bak. Sana yarın gece mutluluk ve eğlencenin resmini yapayım mı?
Eğlence mi? <laughs> Business değil daha çok pleasure diyorsun yani. <laughs>
There is no business like show business diyorum. Hep iş, hep iş nereye kadar? Terapide çok yol kat ettin. Artık bir ödülü hak ettin.
Ne ödülü baby?
En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü. Gel sana oynayayım artık. Sen de böyle Michael figürlerine yardımcı olursun. Yarın akşam burada bağlıyorum bu işi Tülay'ım. Yarın bu evden voltanı alırsan çok iyi olur. Sakın buralarda durma aman diyeyim şahit yazarlar.
Şahit mi?
He, nikah şahidi. <laughs> En sıkıcı iştir kız. Erken erken giyin kuşan düğüne git. Masada mal gibi otur. Evlendirme memuru adam yerine koyup senin cevabına mikrofon bile uzatmaz. Yani kendine bir program yap. Çünkü ben burada Bünyamin eniştenin yuvasını yapacağım. Aşk yuvasını.
Hayırlı temel atma törenleri. De.
Yarın ne yaşanırsa yaşansın sakın ayakkabını çıkarma. Bakıyorum şu an değişik melez ırk gibisin. Genel Doğu Anadolu, ayaklar Zimbabwe.
Sorma gülüm. Bu kör alası ucu siyah ayakkabılar ayağımı leş gibi boyadı ya. Sabahtan beri kolonyalar, esetonlar neler denedim çıkmıyor. 19.90'a aldığım pabuç ayak masajı yapacak değil ya.
İnşallah ayak fetişti falan değildir ha. Böyle görmesin. Pis gibi duruyor kız. Temizliğe düzene de meraklı diyorsun. Sakın ayakkabını çıkarma. Toptan kadından tiksinir Zerrin.
Ah kafana Zerrin, ah kafana. Milyon dolarlık adamla çıkıyor. Evinin kirasını başkası ödüyor. Mezara mı götüreceksin? 3 kuruş ver, kral bir ayakkabı al. Puh benim suratıma. Tülay, Allah'ın adını verdim gitmiyorsun. Hala da gitmezsen senin adını Alex zaptasına vereceğim. Onlar gelsin alsın ya.
Kız dur son 5 dakika. Zerrin çok korkunç. Bu zombi filmine tek başıma bakamıyorum. Bitsin hemen uzayacağım.
Sana söz seninle oturup izleyeceğim. Yetmezse zombi kılığına gireceğim. Olmadı mezarlığa gider, gerçeğini bulur, resim çektirir, internete koyarsın. Yeter ki şu an git. Tuh senin suratına.
Aman geldi mi hemen ya? Tamam gidiyoruz.
Bu Tülay Hanım kendisi hasta. Tülay Hanımcığım, size ayrılan sürenin sonuna geleli bayağı oldu. Uzatmalarda oynadık bitti. Ben sizi tutmayayım.
Allah'ım yaşayan ölülerin gecesi değil mi bu?
Yok aslında bu gece bizim gecemiz Bünyamin.
Ay orijinali hem de. Çok korkunçtur bu.
Ay sorma kardeş.
Zerrin, arkadaş falan hep beraber oturup baştan sona seyredelim mi? Ne olur, ne olur, ne olur. Ben hiç tek başıma oturup sonuna kadar seyredemedim bunu korkudan. Ay bakamıyorum.
Ay vallahi çığlık atasım var.
Vallahi benim de ha.
Kız kaç. Kaç. Ay kokar da bu ölüler.
Hey deme öyle. İki hassas noktam var. Biri koku, biri ayak.
Ayak mı?
Ha, plajlarda falan hiç ayaklara bakamıyorum ben. O kumdan böyle altı tozlanıyor ya. Ay.
He.
Zerrin. Ha hanım sıkılmıyor değil mi?
Yok Tülay Hanım. Sana küfürlerden potpourri hazırlıyorum. Bilahare takdim edeceğim. Ya kolu bacağı gitmiş gariban, bunun nesinden korkuyorsunuz? Niye yattığı yerde yatmıyor ki bunlar? Kesin gömülürken namaz kılınmadıysa ondandır. Veya imam helallik almadıysa o da olabilir.
Şah.
Şş, A mı? Gerçekten yaşayan ölüler gecesi oldu benim için. 119.90 TL verdim, jartiyer aldım ben ya. Hep israf, en sevmediğim şey.
Sallandırma suratını Zerrin'im. Yarın sana öyle bir gece yaşatacağım ki böyle aklın yerinden çıkacak.
Ay zaten çok yerinde değil. Gerçekten mi Bünyamin?
Ha, sürpriz.
Hey maşallah.
Kız 5,5 saattir trans halinde televizyona bakıyorum. Tam özel bir şeyler konuştuk. Laf mı dinliyorsun ya Tülay Hanım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.